Gülümse İzmit, gülümse.
Biz bu işin başında adaletli ve şeffaf yönetilen bir kent, kaynakları israf edilmeyen bir kent, engelli dostu, genç, yaşlı, çocuk ve kadın dostu kent şiarıyla yola çıkmıştık. Ve bu yönde de projelerimizi geliştiriyor, üretiyor ve bu düşünceyle yine çalışmalarımıza aynen yorulmadan devam ediyoruz. Biz bu tür buluşmalarda hep mutlu oluyoruz, gururlu oluyoruz. Çünkü her buluşmada mutlaka yeni bir hizmetimizin, yeni bir projemizin de başlangıcı oluyor. Bu akşam bir araya gelmemizin nedeni de Dernekler Yerleşkesi adını verdiğimiz bu alanı sizlere tanıtmak, bu alanı neden hayata geçirdiğimizi, hangi ihtiyaçtan doğduğunu size tanıtmak ve altını çizerek söylüyorum, sosyal belediyecilik anlamında ortaya koyduğumuz çalışmaları bir vesileyle sizlere aktarmaya çalışıyoruz.
Fatma Hanım'ın yaptığı bu yerleşke çok hoşumuza gitti. Tüm derneklerin faydalanabileceği her konuda işimize yarayacak. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Özel bireyler için yaptığı hizmetlerden dolayı Fatma Kaplan Hürriyet Başkanıma ben çok teşekkür ediyorum.
Fatma Hanım'ın açıklamalarıyla gerçekten derneklerin bütün ihtiyaçlarını karşılandığını gördük. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz Fatma Hanım'a.
Derneklerin gelip buradaki salonları, buradaki mekanları kullanabilecekleri çok güzel bir alan olmuş. Aynı zamanda sekreterya hizmeti de alabilecekleri bir alan. Kentimize hayırlı olsun.
Gülümse İzmit, gülümse.